Kuzey Kıbrıs İskele bölgesinden herkese merhabalar. Ben Cyprus Invest Selva. Bugün adanın 7 yıldız yaşam kalitesini sunan, içerisinde 5 yıldız otel ve kasino bulunduran, hatta özel beach'i olan muazzam bir projedeyiz. 5 yıldız otel konseptinde hizmet sunan projemizin şu anda örnek dairesindeyiz. Burada görmüş olduğunuz her eşya size hediye. Evet, bir de buranın 2 yıl kira garantisi var. Şu anda birlikte gelin bu odaları gezelim. 2+1 dairemizin şu anda yatak odasındayız. Gördüğünüz üzere mimarlar tarafından dekore edilmiş vaziyette. Burada misafir lavabosu ve aynı zamanda hemen sol tarafında büyük bir banyo yer almaktadır. Hemen karşı tarafta yine büyük bir yatak odası yer almakta. Görmüş olduğunuz üzere gömme dolabı ve aynı zamanda buradan kocaman büyük bir balkona çıkış yapıyoruz. Projemizin 1+0 örnek dairesindeyiz. Buradaki gerçekten dairenin metrekaresine inanamayacaksınız. Hemen ilk girişte kocaman büyük bir banyo. Ve aynı zamanda görmüş olduğunuz üzere mimarlar tarafından özel dekore edilmiş muazzam bir mutfak yer alıyor. Sağ tarafımızda yine çok özel vaziyette dizayn edilmiş aynı otel konseptinde gördüğünüz üzere bir yatak odası ve burası deniz manzarasına çıkıyor.
Kuzey Kıbrıs Long Beach İskele bölgesindeyiz. 5 yıldızlı oteli içinde barındıran, kasinosu olan, 7 yıldız yaşam kalitesini sunan harika projemizin sosyal olanaklarından biri olan mükemmel Beach Club'dayız. Bu Beach Club'ımızdan biraz bahsetmek gerekirse burası dünyaca ünlü DJ'lere aslında ev sahipliği yapan muazzam partilerin düzenlendiği ve adanın tek, evet adanın tek büyük beach club'ı. Eşsiz beach club diyebiliriz. Şu anda Kasım ayındayız. Kasım ayındaki güneşin güzelliğine bakar mısınız? O yüzden söylüyorum. Yatırımcılar için burası muazzam. Neden? Çünkü burada kira garantisi var. Evet, bu projenin en güzel özelliği kira garantisinin olması. Aynı zamanda sıfır faizli ödeme seçenekleri var. Biraz Beach Club'ı hadi birlikte gezelim mi? Şu güzel muazzam Beach Club'ın şu anki doluluğuna. Hatta isterseniz beraber beach'e doğru inelim. Hadi buyurun.